The story you're about to hear is true. Only the names have been changed.
Oğlum canım o kadar çok sıkıldı ki video çekmeye karar verdim.
Only the names have been changed.
Bu videoda size oyunlarınızı nasıl kayıt alacağınızı göstereceğim. İkinci videomda size oyunlarınızın kaydını aldıktan sonra nasıl editleyebileceğinizi göstereceğim. Üçüncü videoda da size editledikten sonra çıktısını alıp YouTube'a atmayı göstereceğim. Yani bu üç videoyu izleyen herkes YouTube'a kolaylıkla oyun videosu çekip hazırlayıp atabilecek ki profesyonel şekilde bunu yapabilecek.
Only the names have been changed.
Şimdi ilk baş kaydımızı almak için OBS Studio programını kullanıyoruz.
The story you're about to hear is true.
Ayarlarımı göstereyim size ki ayarlarımı öğrenin.
Only the names have been changed.
İlk baş şurada sahne yazacak. Oyun yakalama ve ekran yakalama diye bir şey eklemişim. Bunları nasıl ekleyeceksiniz? Sağ tık yapacaksınız, ekle diyeceksiniz. Buradan mesela oyun yakalamaya tıklayacaksınız. Aynı zamanda ekranla ilgili bir kayıt alacaksanız, yani oyuna girmeyecekseniz ekle deyip ekran yakalamayı da aktif hale getireceksiniz. Böylelikle şu an ben oyuna da girsem ekranda da şu an görüldüğü gibi kaydımı yapıyor. Ayarlara gireceksiniz. Ayarlardan çıkış ayarlarını kayıt kısmına gelin. Buradan eğer bilgisayarınız iyi ise VBR'yi seçin ve bunları 70.000'e 75.000 olarak işaretleyin. Bunlar şu an bit hızı olarak çok büyük değerler. Bunu yayın yaparken, canlı yayın yaparken kesinlikle kullanamazsınız ama kayıt alırken bunları yüksek kullanmanızı tavsiye ediyorum ki videonuz o kadar kaliteli olur.
Only the names have been changed.
O kadar kayıpsız bir video ortaya koymuş olursunuz ama uyarıyorum. Eğer bu şekilde yaparsanız aldığınız dosya boyutu çok büyük olur. O yüzden bunu düşürebilirsiniz. Ben yüksek kullanıyorum ama sizin bunu kullanmanız için tavsiye edeceğim boyut 20.000'e 30.000 falandır.
Hear
Bunları o şekilde ayarlayın.
only the names have been changed.
Buradan MP4'ü seçmeyi unutmayın. Kayıt biçimini ki editleyebilirsiniz. Üstünde başka şeyler seçerseniz burada editleyemeyebilirsiniz.
The story you're about to hear is true.
Buradan kayıt türü olarak göz ata tıklayarak oyunun kayıt ederken nereye yükleneceğini gösteriyor.
Only the names have been changed.
Bakın ben demişim ki C Users Oğuzhan Desktop, yani masaüstüme OBS kayıt klasörüne ekle demişim.
Only the names have been changed.
Yani şu an buraya kaydediyor. Bakın şu an kaydedilen video bu. Yani buraya kaydet dediğim için şu an buraya kaydediliyor. Ben bu video buraya kaydedildikten sonra buradan alıp editini yapacağım.
Hear
Neyse, oyunu kaydını yapmak için onun dışında başka ayarları da göstereyim.
true.
Videoya gireceksiniz.
Only the names have been changed.
Temel tuval çözünürlüğü büyük bir ihtimalle sizde 1920'ye 1080 pikseldir. Onu 1920'ye 1080 piksel olarak işaretleyin.
The story you're about to hear is true.
Çıkış boyutlandırma çözünürlüğünüzü de 1920'ye 1080 olarak işaretleyin.
Only the names have been changed.
Böylelikle 1920'ye 1080 yani Full HD bir görüntü de almış olacaksınız. Boyut azaltma filtresini de Lanczos keskinleştirilmiş boyutlandırma 36 örnek olarak seçin. Bunu da 60 FPS olarak, eğer oyununuz, bilgisayarınız iyiyse 60 FPS bir görüntü kalitesi elde edebiliyorsanız, 60 FPS alıyorsanız oyundan bunu 60 olarak işaretleyin. Ondan sonra yapmanız gereken çok basit. Buradan seslerden şu yukarısı masaüstü sesini temsil eder. Bakın mikrofon sesi de buraya. Bakın susuyorum.
Çıt yapınca oradan mikrofon sesi geldi. Masaüstü sesi şu anda size gelmiyor büyük ihtimalle çünkü arka planda benim müzik çalıyor ama size bunu veremem telif hakkı nedeniyle. O yüzden masaüstü sesi de şu an etkin gözüküyor. Kaydı başlatmak için yapmanız gereken tek şey burada kayıt başla diyecektir. Kayıt başla dedikten sonra kaydınız başlayacaktır. Kaydı durdur dediğinizde seçtiğiniz yolu, yani ben mesela OBS kayıtı seçmiştim. Buraya yüklenmiş, buraya aktif hale gelmiş olacak. Şu an bunu kullanamam. Kaydı durdur demem lazım. Son halini alması lazım ki bunu editleyebilmek için kullanayım. Neyse, oyun kaydınızı aldınız. Yani bunu kaydı başlat dediniz. Oyununuzu açtınız, oynadınız, oynadınız. Sonra OBS Studio'ya girip kaydı durdur dediniz. Kaydı durdur dedikten sonra editleme işlemlerine başlayacaksınız bir sonraki videoda.